Anne ve babalar özel bir sebep yoksa bebeklerinin cinsiyetini ultrason yöntemiyle kesin olarak kaçıncı haftada öğrenebilirler? Sorumuz bu. Bu soruyu kim bilemez?
Ben...
Bir dakika bekler misin? Şuradan başlayacağım ben.
Tamam. <laughs> Daha iyi olur.
Tamam. Serpil Hanım'dan başlayalım.
Buyurun.
Sıralı gidiyoruz ya ondan.
Ben de bayanları geçiyorum.
Ben yine bayanlara yükleneceksiniz diye korktum şimdi ama bu sefer.
Yok, hayır. Hayır, onlara yüklenmiyorum.
Evet.
Ee, ben delikanlıyı,
Delikanlı.
Evet.
İdris'i söylemek istiyorum.
Delikanlı nazik bir ifadeyle seni hedef gösterdi şu anda.
Evet.
Tamam, zaten
Evet.
Evet.
mantık olarak öyle olması lazım.
İdris Bey.
<laughs>
Yani. <laughs> Ah çocuğum benim.
Bu sorunun bütün yanıtları sana gelecek.
Evet, ben de öyle düşünüyorum Halil abi. Vallahi yandık vallahi. <laughs> Bir şey demek istemiyorum bu konu hakkında. Kendimi savunacak şey bulamıyorum yani. Belki de biliyor olabilirim, bilmiyorum yani. Bu taktik olabilir.
Şıklar gelince.
Evet, şıklar gelince belki.
Yorma, yorma bizi.
Aynen, yorumlarım.
Yani çok üzgünüm ama ben de İdris diyeceğim galiba. <laughs>
Evet.
Bak burada Hüseyin abi var. Kaç yıl geçmiş. O da bilmeyebilir yani.
O da evet, o da bilmeyebilir de sen çok kaşındın.
<laughs> Herkes bilendi bana. Böyle bir şey yok.
Hüseyin Bey'e mikrofonu verir misin?
İdris'cim sana bir şey söylüyorum. Güle güle sana yolun açık. İki oğlum var biliyorum yani.
Yani şu an e, çok mantıklı olarak ben de İdris Bey'in bilemeyeceğini düşünüyorum ama e, şimdi bilemeyecekler olarak iki erkek daha var burada.
Evet.
E, hani onlar da bu konuda çok fikir sahibi olabileceğini düşünmüyorum.
Şu anda oyunda iki bayan var. Üç erkek var.
Evet. Evet.
Herhalde Şenur Hanım onu da gözetiyor. Diyor ki hani bayan erkek dengesi de ben iki iki olsa biraz daha iyi olur diyor yani. İleride hangi soruların geleceği belli değil sonuçta.
İdris diyorum.
Yine Edit'e döndü.
<laughs>
Bak bütün ibeler seni gösteriyor.
Bunlar fikir yani daha söylemediler.
Evet.
Tabii fikir.
<laughs>
Evet.
Bu soruya çok uzağım. dokuz aylık bebeğim var.
<laughs>
<laughs> Yarışmacılara başarılar diliyorum.
Ya bu sorunun cevabını bilmek için anne veya baba olma şartı tabii ki tek başına yeterli değil.
Değil. Evet.
Gençler kendilerini yetiştiriyorlar, e, okuyorlar, biliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla İdris kardeşime ben az önce espri yaptım. Yani okuyup araştırmışlardır muhakkak.
Yani bütün hedefi haline getirdin.
Ee,
Çocuğu herkes hedef haline geldi şu anda Hüseyin Bey senin ifadelerinle.
bir de bir de İdris'te yani bu konuları araştıran bir tip var gibi yani.
Aa. Şaşırma. Burada şaşırmayacaksın.
Artık e, seyirciler bunu anlamıştır herhalde.
Evet diyeceksin hemen.
Buradakilerden de anlayan anlamıştır.
<laughs>
Ya aslında genel kültür sorusu yani bilinebilir bir şey. Ben biliyorum.
Siz biliyorsunuz ama artık çok geç diyorsunuz.
Evet. Evet, artık çok geç.
Evet. <laughs> Artık çok geç.
Ama e, kim bilemez dersek evet, yani kadınların daha çok bilebileceğini düşünüyorum. Çocuk sahibi olanların da bilebileceğini düşündüğüm için e, İdris bana daha çok yakın geldi.
Bilemez.
Bilemez diye düşündüm.
İdris Bey senin fikrini alalım ya. İdris kardeşim. <laughs> Tulum çıkardı değil mi?
Evet.
Herkese karşı bir. Ben bileceğim. Görüş, görüşeceğiz.
İdris.
Herkese görüşeceğiz.
E, evliyiz, e, çoluk çocuğumuz oldu. Hepimiz bu konularda bir bilgi sahibi olmuşuzdur yani.
Evet.
Ama İdris'in böyle bir pozisyonu da olmadığı için bu konulara uzak uzak olabilir. Yani bu bilgiye uzak olabilir. Ben de İdris Bey diyorum.
Yalnız Ali abi biz
Olabilir, bir şey diyemeyeceğim. Belki de e, belki de biliyordur, belki yanılıyorumdur ama yaş itibariyle
biz e, gelişim psikolojisi dersi gördük yani orada da e, kritik dönemleri şunları bunları biliyoruz yani.
tamam olabilir canım, bir şey diyemem.
Ufak ufaktan çakıyoruz yani o işleri de ona göre yani ona göre karar verebilirsin.
Ya. Evet.
<laughs>
Ama şimdi en son söyledi bak. En önemli şey en son söyledi. Şimdi gurur şeyi. Ben hemen oylamaya geçiyorum abi. Ben daha fazla dayanamayacağım bu ortama.
Evet.
Bu ortamın gerilimine daha fazla dayanamayacağım. Hemen oylamaya.
Ya, ona göre bir daha düşünürseniz sevinirim.
Serpil Hanım'dan başlayacağız. Mikrofonu verelim.
Buyurun.
Serpil Hanım kim bilemez?
İdris çocuğum.
İdris. İdris.
Evet.
Şennur Hanım bilemez diyorum.
Şenur Hanım diyorum.
İdris.
Ben de Şenur ablaya vereyim. Zaten onun iki üç oyu olsun.
Üç.
Benim dört oyum olsun.
Tamam, bir oy daha var. Daha Halil Bey de söyleyecek.
Tamam, o zaman mantıklı yapmışım. <laughs> Onu unutmuştum ben. <laughs> Yine mantıklı yapmışım. <laughs>
<laughs> Harika.
Dörde üç mü oldunuz?
Evet, dörde üç.
Dörde üç oldu.
Hüseyin Bey diyorum.
Abi gelişim psikolojisi dikkat et.
Hüseyin Bey diyorsunuz.
Bak.
Ya şu an İdris'e yapılacak en büyük kötülüğü yaptı Halil Bey. İntikamını aldı bence şu anda. Anne ve babalar özel bir sebep yoksa bebeklerinin cinsiyetini ultrason yöntemiyle kesin olarak kaçıncı haftada öğrenebilirler?
Kesin olarak tamam.
Evet. A on iki, B on altı, C yirmi, D yirmi bir.
A ile D, C arasında kaldım.
on iki ile yirmi arasında kaldım diyorsun.
Evet, on iki ile yirmi arasında kaldım. Şimdi on iki.
Düşünebilirsin, evet.
Ee, üç, üç ay oluyor on iki. Şu ay, ay dediniz değil mi? on iki aydan sonra filan.
Evet. on iki hafta.
on iki hafta mı?
Evet.
Hı.
Ay demeyelim.
Tamam.
on iki ayda çocuk kalmadı.
<laughs> Tamam.
on iki ayda okula başlıyorlar.
on iki diyorum.
on iki haftada cinsiyeti öğreniyorlar.
Evet, on iki hafta sonra büyük ihtimal belli olur. Olsun yani bence. <laughs>
Kesin.
Olsun yani.
Kesin olarak belli olmayı soruyoruz yani. Kesin olarak belli olmayı. on iki hafta mı diyorsun? Net mi cevabın?
Net cevabım ya. Artık battı balık yan gider.
Battı balık yan gider diyorsun.
Evet. on iki hafta diyorum, son kararım.
Arkadaşımız yani net cevap verdi mi?
on iki söyledi. Cevabı verdi. Net. Bitti cevabı. Sen doğru cevabı vermiştir.
Doğru cevabı vermiştir. Evet.
Hasan Bey, şey Hüseyin Bey, sizin fikriniz?
Ben ona bir şarkı söylemiştim.
Şarkı söylemiştiniz.
Baştan.
Evet, neydi şarkı?
Neydi?
Güle güle sana.
Güle güle sana.
Güle güle sana diyorsunuz. Cevap on altı arkadaşlar.
Karar var. Evet.
Bayanlar biliyor zaten. Güle güle sana. Güle.
Dedim sana aksaçlılarla açık atışma. Halil Bey'in de adına seni eledim. Fatma Gül Hanım e, başaramadı. Ama ne dedim? Soru çıktı.
Sana şarkıyı söyledim. Niye başka birine söylemedim?
Pelin Hanım şimdi sağlık alanında çalıştığı için bize belki biraz daha açıklama yapabilir.
Aynen.
Yani on ikinci haftada belli oluyor ama kesin dediği için değil mi?
Aynen. Şimdi kesin dediği için on altı olduğunu ben ben de ilk başta on iki dedim aslında içimden direkt. Sonra kesin diye soruyorum ama diye tekrarladığınızda ha o zaman on altı diye kendimde tekrarladım.
Evet.
Evet ya.
Yani on üçüncü haftada da çıkabiliyor.
Yani evet, kesin.
Ama kesin dediğimiz zaman on altı hafta önemli.
Ah ya.